Merhaba arkadaşlar. Bugün size 7. sınıf dersi birinci tema denemesini anlatacağım. O zaman geçelim. Fiiller belirttikleri işin niteliğine göre iş, oluş, durum fiilleri olmak üzere üçe ayrılır. Buna göre aşağıdaki eylemlerin hangisi farklı bir niteliğe sahip bildirir? İş, oluş, durum. İş başına onu getirince olur. Oluş ile durum ise olmaz. Oluş insan etkisi olmayan bir fiildir. Durum ise insan etkisi olan bir fiildir. Onu uzan olmuyor. Uzanmak insana ait bir şey olduğu için bu durum fiil oluyor. Yıka, onu yıka oluyor. İş kılıç fiili. Onu kes oluyor. İş fiili. Onu boz, iş fiili. Burada cevabımız A oluyor. 2. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili kelimelerin hangisi fiil değildir? Dolmak. Bu fiildir. Savaşmak fiildir. Geçmek fiildir. Koymak fiil değildir. Cevap D. Hayatımız boyunca hep yeni insanlar tanırız. Bunların bir kısmını sadece tanırız. Bir kısmını ise hayatımıza katarız. Ve onlarla bir hikayeye başlarız. İnsanlarla iletişim zayıf başlar ama gün geçtikçe güçlenir. Hayatınızda ne kadar çok insan olursa olsun her insanın hikayesi birbirinden farklıdır. Bazen de bu hikayelerden biri için keşke hiç yaşamasaydın deriz. Bu parçada aşağıdaki hangisi değinmemiştir? Tanıdığımız her insanı hayatımıza sokmayız. Pişman olduğumuz arkadaşlarımız da vardır. Bize zarar veren insanlardan uzak durmalıyız. İnsan sürekli iletişim halinde olan bir varlıktır. Hangisi değinilmemiştir diyor. Yeniden bir göz gösterelim. Ne bir şey oldu? Vardır.
Bize C'den denilmiştir. Hayal 5 raflı bir kitapla deneme, şiir, anı, roman ve hikaye kitaplarını yerleştirmiştir. Kitapların dizilişiyle ilgili olarak bilinen şunlardır. Anı ve şiir kitapları arasında iki raf vardır. Denemeler romanların hemen altındadır. Şiirlerin üstünde sadece bir raf vardır. Verilen bu bilgiye göre aşağıdaki hangisi nasıl olmalıdır? Birinci raf, ikinci raf, üçüncü raf, dördüncü raf ve beşinci raf. Anı ve şiir kitapları arasında iki raf fark varmış. Yani anıyla şiir kitabı alt alta olamaz. Denemeler romanların hemen altındaymış. Denemeler hemen romanın altındaymış. Yani denemelerle romanlar alt altaymış. Şiirlerin üstünde sadece bir raf vardır. Şiirin üstünde bir raf varsa bu şiir olur. Buna şiir diyelim. Birinciye hikaye diyelim. Dördüncüye anı diyelim. Denemeler romanın hemen altındadır. Hata yaptık. Şimdi yine bakalım. Şiirin üstünde bir raf varsa şiiri üçüncü yazalım. Hatta bütün şıkları deneyelim. Anı, deneme, roman, şiir, hikaye. Şimdi anı ve şiir arasında iki raf varmış. Anı ve şiirin arasında. Hani 1, 2 doğru. Bu uyuyor. Denemeler romanların hemen altındadır. Deneme, roman. Bu da doğru. Şiirlerin üstünde sadece bir raf vardır. Bu yanlış oluyor. A'yı eldik. Şimdi B'deyiz. Anı, roman, Deneme, şiir ve hikaye. Anı ve şiir kitapları arasında iki raf vardır. Doğru. Denemeler romanların hemen altındadır. Doğru. Şiirin üstünde sadece bir raf vardır. Yanlış. Şiir böylece ikinci sırada olması lazım. O yüzden cevap C oluyor. 5. Yukarıda cümlelerde hangisinin leke sözcüğü satırın tam ortasında kırmızı bir leke vardır cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? 1. Gömleğimde mavi mürekkep lekesi vardı. 2. Elimde koyu renkli lekeler oluşmuştu. 3. Adına silinmeyecek bir leke bulaştı. 4. Geçmişin lekesini silmek istiyordu. Yani burada 3 ile 4'ü eleyelim. 1 ve 2 kaldı. Gömleğinde mavi mürekkep lekesi vardı. Leke gömleğindeydi. Ellerinde koyu bir renk vardı. Ellerinin derisinde. Sırtında derisinde olduğu için cevap B oluyor. Babasının uyarılarına en azından bir kere kulak verse. Bu yöndeki altı sözcüğün cümleye kattığı anlam aşağıdaki cümlenin hangisinde vardır? Yağmura rağmen biraz sonra dışarı çıkacakmış. Meslek öğretmen için hiç değilse çırak oldum. Hayat için kesinlikle mücadele etmelisiniz. Kendisine verilen görevleri unutmazsa belki yapar. Burada cümleye kattığı anlam D'de vardır. Cevap D oluyor. 7. Aşağıdaki cümleler hangisinde göz kelimesi deyim içinde kullanılmamıştır? Düşmana bir an bile göz açtırmadılar. Gözünü vurunca yer yer morarma olmuş. Verilen hediyelerde gözü kalmış. Kadın göz hakkı diye herkese simit dağıttı. Şimdi burada A'da kullanılmış. Göz açtırmadılar. B'de göz vurunca yer yer mor olmuş. Bunu geçelim. Verilen hikayelerde gözü kalmak. Gözü kalmak değil. D. Kadın göz hakkı. Göz hakkı da bir deyimdir. Cevap B oluyor.
Kitapçıların ve çiçeklerin diğer insanlardan farklı özellikleri olmalı bence. Gelişigüzel insanlar bu meslekleri yapmamalı. Kitaplar ve çiçekler özel itina isteyen varlıklardır. Ne yazık ki bu meslekler de olur olmaz kimselerin elinde sattıklarıyla ilgileri olmayan kimselerdir. Bana kalırsa bir tane kitapları koruma derneği kurmalı ve kitaplara kötü muamele edilmesini önlemeli. Bu başta asla anlatmak istenen aşağıdaki hangisidir? Kitaplar ve çiçekler değerini binlerce satılmalı. B. Kitaplar ve çiçekler birbirine benzerler. C. Para kazanmak için insanlar her şey yapabilir. D. Günümüzde kitabı gösterse eski sesler kalmadı. Bunun cevabı en yakın olan D'dir. Bu parçada anlatmak istenen cevap D'dir. O zaman geçelim. <clears throat> Köylü kağnısıyla yük taşırken aklı hep tekerlekleri birbirine bağlayan oktaymış. Okun bir tarafı öyle incelmiş ki koptu kopacak. Köyün içinden aman ince yanı dayan ince yanı diye temenniler geçirirken kağnı yanı devrilmiş. Köylü ettin edeceğini ince yanı bizi dağ başına bıraktın diyerek eğilip kağnıya bir göz atmış. Bir de ne görürsün? Okun ince yanı sapasağlam dururken asla kırılmaz diye düşündüğü sağlam tarafı en kalın yerinden göçüvermiş. Bu hikayede hangi unsur belirsizdir? Şimdi burada yer var. Yer dağda geçiyor. Zaman zaman verilmemiş. Olay bir olay da var. Şahıs köylü var. Cevap C oluyor. Zaman burada verilmemiştir. Aşağıdakilerden hangisi deyimin özelliklerinden değildir? Cümle halinde deyimler vardır. Söyleyeni belli özü sözlerdir. Doğru. Değil. Bu doğru değil. Cümle içinde çekimlenebilirler. Doğru. Bir durum veya hareketi bildirirler. Bu da doğru. A doğru oluyor. Cevap B oluyor. Aslında her insanın yüzü bir atlastır. Yeryüzünü dedim ki sen de iç çeker misin? Dağlardan büyük dertleri omuzladık. Zaman evi olmayan yoksul insan misali. Yukarıdaki cümlelerin kaç tanesini benzetmek yapılmıştır? Aslında her insan yüzü bir atlastır. Bunda yapılmamıştır. Yeryüzünü derim ki sen de iç çeker misin? Bunda da yoktur. Benzetme gibi, gibi, kadar, Dağlardan büyük dertleri omuzladık. Bunda da yok. Zaman evi olmayan yoksul insan misali. Misali. Misali benzetme söz sanatıdır. Cevap D oluyor. Görselde verilmek istenen mesaj aşağıdakilerden hangisidir? A. Farklı düşüncelere sahip olmak toplumdaki birliği sağlar. Bilmediğimiz bir şeyin yorumu kişiden kişiye değişir. Farklı, farklı görüşlere sahip olmak kültürümüzün genişletir. Olumlu düşünmek bizi hep ileriye götürür. Bu yüzden metinde anlatılmak istenen mesaj A'dır. Burada timsah karnı aç, bunları bekliyor. Burada inekler bunu odun sanıyor. Şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Nedir bende bugünlerdeki bu 15 yaşındaki Türk hali? Çileklere duyduğum bu sevgi, böyle uzun uzun seçişim yemeklerimi, çayımı, kahvemi keyifle içişim ve böyle yerleştirip odamı, hiç yoktan gülüşüm, sevinişim. Hangisidir? Yaşama sevinci, sevgi hasreti, doğa özlemi, bahar sevinci. Burada bahar sevinci olamaz. Burada sevgi hasreti olamaz. Burada doğayla ilgili bir şey verilmemiş. Cevap A oluyor. Yazar Sait Faik Abasıyanık güzelliğini, hikayelerini anlattığı Marmara Denizi'ndeki Burgazada'da çöplükten çıkan yangınla büyük tehlike atlattı. Marmara'nın en yeşil ve üçüncü büyük adası olan Burgazada'da çıkan yangın rüzgarın etkisiyle yerleşim birimlerine kadar ilerledi. Büyük panik yaşayan vatandaşlar adanın sahil kesiminde toplandı. Bir faytoncu kalp krizinden öldü. Yangın gece saat 21 sularında söndürüldü. Bu parçada yaşanan hangisine değinilmiştir? Yangın çıkış yeri Burgazada Adası. Kaç kişinin öldüğüne, bir kişinin öldüğüne değinilmiştir. Adanın büyüklüğüne değinilmemiştir. Yangın neden çıktığına da değinilmemiştir. C ile D kaldı bu durumda.
Cevap C oluyor. Bilimine kadar ilerledi diyor. Ne yerden gösteriliyor. Bu dizelerde aşağıdakilerin hangisi yoktur? Gitmemeli miyim dostum? Ben git desem de gitmemeliydin. Görsem de görmeli, anlasam da anlamalıydın. Bu dizelerde aşağıdakilerin hangisi yoktur? Gitmemeliydin. Gereklilik kipi. Meli, malı. Geniş zaman 2 R, R, şart kipi S, S, emir kipi ise hiçbir kelime yoktur. B var. Gitmemeliydim. Ben git desem de gitmemeliydin. Görsem de S, S, şart kipi. Görmeli, anlasam da anlamalıydın. Bu dizelerde R, R eki yok. O yüzden cevap A şıkkı oluyor. Emir kipi ben git desem. Ben git desem. Şehir aslında sokaktır. İlk defa gördüğünüz bir şehrin zihnindeki tortusuz sokaktır. Şehrin bir ucundan öteki ucuna kadar havaya, suyu, elektriği, yolları, insanların tesadüflerini çizgileriyle birbirine bağlayan sokaktır. Meydanların, ana caddelerin aksine sokaklarda samimi teklifsizler ve sade bir hayatın gizli tebessümü gizlidir. Bu paragrafın konusu hangisidir? Bir şehre meydana getiren unsurlar. Bir şehrin tanımında sokağın işlevi, sokakların gizemli tarihi, sokak ve insan arasındaki ilişkiler. Bu paragrafta insan ile bir kelime bir cümle verilmemiştir. Bir şehre meydana getiren unsurlar. Bunda da bu A olabilir. Bunu geçelim. Bir şehre tanımada sokağın işlevi. Bu da buna geçelim. Sokakların gizemli tarihi. Bu olamaz. Cevap ya A ya B olması lazım. Şehir aslında sokaktır. İlk defa gördüğünüz bir şehrin zihnindeki tortusu sokaktır. Şehrin bir ucundan öteki ucuna kadar havaya, suyu, elektriği, yolları, insanın.
Bunun cevabı A'dır. Çünkü burada şehrin meydana getiren unsurlardan bahsetmiştir. Hava, su, elektrik, samimi, teklifsiz, sade bir güzel hayatın tebessümdür. 17. soru. Grafikten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Okuryazarlık olma. A. Yoksulluk ve eğitim ters orantılıdır. Biri arttıkça diğeri azalmaktadır. B. En yoksul olanlar okuryazarlık becerisi hiç olmayanlardır. C. Eğitim seviyesi yoksulluğun tek belirleyici unsurdur. Eğitilmiş insan seviyesi arttıkça yoksulluk kademeli olarak azalmaktadır. Şimdi A'ya bakalım. Yoksulluk ve eğitim ters orantılı. Bir arttıkça diğeri azalmaktadır. Bunu bilemeyiz. B. En yoksul olanlar okuryazarlık becerisini hiç olmayanlardır. Okuryazarlık olmayanlar. Bu da doğrudur. Cevap A'dır. 18. soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin zaman anlamı taşımaktadır? Bugün biraz dinlenmelisin. Bugün. Listeye atacakları gelsinler. Bunun zamanı belli değil. Bu konuyu yarın mutlaka konuşacağım. Konuşalım. Yarın veriyor. Gelmez yemeğe biz onu çağırmadan. Bunda da yoktur. Cevap C'dir. Yukarıdaki dizelerde aşağıdaki söz sanatlarının hangilerinden yararlanılmıştır? Kışın pencereye konuyor kar. Bembeyaz kelebek gibi. Sevimli kardan adam bizi oyuna bekler. Bekler. Şimdi burada bir olarak gibi var. Yani benzetme vardır. A ve B eliyoruz. Bizi oyuna bekler. Abartma olmadığı için cevap D oluyor. Konuşturma. Yani kişileştirme oluyor. Pardon, özür dilerim. Havaların açık ve güneşli olduğu günler insanlar daha neşeli ve çalışkan olur. Havada bir bulut yokken güneş sıcak yüzünü gösterirken herkes kendini mutlu hisseder. İçi yaşama sevinciyle dolar. Daha çok çalışmak ve üretmek ister insan. Gün ışığının kanı harekete geçirme etkisi insana çalışma verimliliği olarak döner. Yapılan birçok araştırmanın sonucunda verimliliğin arttığı zamanın güneşli günlere denk geldiğini saptanmıştır. Metnin başlığı hangisidir? Güneşten gelen verim, güneşin dünyaya etkisi, insanın mutlu eden doğa, çarpımlık sevinç. Güneşten gelen verim cevabı. En uygun cevabı A olur. Evet, testlerimiz bu kadardı. Benim için teşekkür ederim.